Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Pro Kulüp artık ilk yarının son iki maçına çıkacağız. Ee, bir maç şu anda şaibeli. Belki rakibimiz gelmeyebilir ve hükmen alabiliriz ama.
Abi hükmen hükmen. Güngör abi yazdı.
Teşekkür ederim Aras, sağ ol.
Abi baştan girsene.
<laughs>
Salak.
Ya,
Gerçekten
Pardon.
ya ben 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 şunu düşünüyorum bak bak gerçek anlamda söylüyorum.
gerizekalı ya. Gerçekten. Yok sen akıllı değilsin. Yok sen yok sen sen hiç anlamıyorsun. O süper zeka.
Ya işte ben onu ben işte diyorum, ben şunu anlamıyorum. Bu insan mesela, bunlar mesela otobüse biniyor, metrobüse biniyor. Mesela böyle mesela diyelim ya kapatsana şunu Ömer. Mesela çarpışıyoruz mesela, tamam mı? Pardon kardeş falan diyoruz. Muhatap oluyoruz günlük hayatta. Hani hani mesela minibüsteyken kardeş şunu uzatabilir misin?
<laughs>
Para üstü falan. Hani bunun yani muhatap olabiliyoruz ya.
Acaba uzatıyor mu?
Aynı oksijeni teneffüs ediyoruz mesela bazı yerlerde falan. Yani nasıl oluyor onu anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, ligin ilk, e, son iki maçı. E, bir tanesi e, Aras sağ olsun inanılmaz bir bilgilendirme yaptı. Bu bilgilendirme olmasaydı zaten şu anda kanal e, çökecekti sağ olsun. Arkadaşlar <laughs> bugün Gençler Gücü'ne karşı oynayacağız. Çok e, güçlü dişli bir rakip arkadaşlar. E, bu dönemden sonra da ikinci dönemde e, ilk yarı...
Eren ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ne yapıyor Batuhan?
Hmm, fotoğraf atmış. Fotoğraf at.
Allah aşkına ne yapıyor?
Abi gruba bakın.
Ha, dur, dur bakayım.
Abi.
Bakayım Eren. Bir dakika ben de bakayım ya.
Çok merak ettim.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin, gruba bakıyoruz.
<laughs> Abi e, kamerayı kamerayı şeye çevirsene Messenger şeyine. Allah aşkına.
Evet arkadaşlar.
Harbiden ne alakası ya?
Şöyle göster, bak görüyor mu? Gö- insanlar baksın da. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle yaparsam daha iyi olur. Şu anda bizim mesaj grubumuz arkadaşlar. Te- takımın. Maç başlayacak. Yes, şu an ters görüyorsunuz ama Yes be yendim. Fortnite. Evet arkadaşlar. Yani şu anda maça çıkacağız. Eren daha önce oynamış olduğu bir Fortnite'ı yes beğendim diyor. Şu an şey atıyor. Gerçekten ee, müthiş. Ama işte sevgili arkadaşlar, e, biliyorum şu anda taraftarlarımızın e, şu anda sinir krizleri geçirdiğini. Hiç geçirmesiniz taraftarlarımız sinir krizi. Çünkü ligin ikinci yarısı bu maçla beraber geliyor arkadaşlar. Yani e, yeni transferlerimiz gelecek. E, ve ondan sonra takım yeniden kendine gelecek. Yani özürlü anlayışından kurtulup bir tık üste çıkmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bir tık, yani çok değil. Amacımız çok fazla zeki insan değil. Bir tık. O bize yeterli diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar son maç. Bu maçtan sonra yeni transferlerimiz gelecek. Aramızdan ayrılan, aramızdan ayrılanlar olacak.
Babanın jübile maçı.
Aramızdan ayrılan kişiler şu anda söylemek istemiyorum. Daha sonra daha sonra e, özel bir şey yaparız onun için.
Gözler yaşlı.
Ee, İkinci yarıda çok daha güçlü olacak takımımız. İlk yarıda yapmış olduğumuz transferler bizi mahvetti arkadaşlar. Siz de yani sonuçta bilmediğiniz için.
Özellikle özellikle baş harfi A ile başlayan bir şey var.
O on sekiz, on sekiz kişiyle çıktık biliyorsunuz. Aa, bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Onu da söyleyeyim de arkadaşlar. Ee, on sekiz kişiyle çıktık biliyorsunuz bu yola. Yaklaşık şu anda on bir kişi görüyorsunuz. Şu anda tam kadro ve şu anda yedeğimiz yok. Tam on biriz yani. Yedeğimiz yok. Ee, bazıları arkadaşlar hiçbir şey demedi.
Dar bir rotasyon.
Bakın şöyle söyleyeyim size. Takıma ge- gelebilir miyim seçmeler? Gel tamam. Geldi ve üç ay falan mesajlara bakmadı falan. Böyle garip insanlar var. Onlara çok e, güzel şeyler söylemek istiyorum ama kendimi çok zor tutuyorum bununla alakalı. Çünkü şöyle bir şey, sadece tek başına olsanız önemli değil ama burada bir sürü insan emeği var. Bu insanlar okulundan, işinden belki e, zaman ayırıyorlar buraya.
Çok haklı.
Ama bu insanların yaptığı ahlaksız şerefsizlikler e, yanlarına kalmayacak. Bunların e, grupta yapacağım. Şu an transfer dönemi açıldı. Bugün yarın onlara e, gerekeni yapacağız. Forvet'te Adem var bugün. Serdar sağ olsun, o da e, ligi bitmeden e, takım bıraktı. Ben bir anda gidiyorum, ben gidiyorum falan filan diye gitti. E, ilginç yani, ona da diyecek bir şeyimiz yok. E, bilmiyorum yani, hiç olmadı. Şurada iki maç daha kalmıştı. Onlar oynayabilirdi ama ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, anlaştım, ben gidiyorum diyerek gitti. Sağ olsun, çok teşekkür ederiz ona da. Ee, ne yapalım?
Abi adam bizi düşünmüş öyle değil mi?
Yani aynen bizi düşünmüş. Neyse, önemli değil.
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Lafını balla kesiyorum ama Adem'in Fernando Santana gibi yerine forvetler gelmesine rağmen üç ay kolu kırık olmasına rağmen sahalara dönüp gol atması.
Tabii canım. Yani gol atmasından daha çok her zaman e, yedekte olmasına rağmen arkadaşlar forma şansı aldığı zaman e, idmanlara gelen, yer açıldığı zaman maçlara gelen, Şampiyonlar Ligi maçı olduğu zaman falan eksiğimiz olduğu zaman gelen, sürekli gelen e, bir oyuncu. Valbuena'ya benzetiyorum onu. Yani oynamamasına rağmen küsmüyor.
Ben direkt Fernandao'ya benzetiyorum.
Küsmüyor yani.
Koçum Adem.
Küsmüyor yani. Adam da küsmüyor yok demek ki. Helal olsun diyorum. Arkadaşlar maçımız birazdan başlayacak. İyi seyirler dilerim. Ömer bu arada sen hani dinliyorsun ya böyle şey Instagram'da video dinler gibi.
Ömer. Ya şeyde <laughs> Instagram'da şu an.
Hani
Şu an Instagram'da şeye bakıyor.
aynen bakar.
<laughs> Fortnite best kill falan.
Lan ne Fortnite, ne Fortnite eski.
Abi Gençler,
Kim biliyor musun? Gayler var ya hani. Ramazan'da yardım yaptım. Var ya onlara bakıyor.
<laughs>
Yaptıysan yaptım. Benim param. Ona bakıyor.
GençlerGücü maçtaymış. Dakika altmış beşmiş, vaktiniz varsa bitirebilir miyiz demiş.
He?
Bitirebilir miyiz abi?
Hayır bitiremezsiniz.
Vaktimiz yok. Vaktimiz yok.
Öyle vaktimiz yok.
On- Onur abi işe gidecek hadi.
Ya bugün tatil olduğunu biliyorlar Avrupa'da da. Şöyle bir şey söyle. Ömer de ki abi biz zaten onda maça girecektik. Şu an sinir krizi yaşıyor bütün takım. Takım olarak sinir krizindeyiz. Kabus bizi yirmi Ka- Kabus bizi yirmi beş dakika bekletti.
Yani bu maç biraz sert oynayabiliriz. Kusura bakmayın. De.
Burada bir saattir maç maç maça gireceğiz diye bekliyoruz. Herkes sinir küpü oldu. Lütfen abi çıkın başlayalım de.
Bu çabuk yaz da dakika seksen olana kadar.
Ya Ömer'in onu yazması. Şu anda Instagram'dan son story'e bakıyor. İşte WhatsApp gruplarda ne gelmiş? Tamam kanka yarın konuşuruz onu yazdı. Messenger'ı açtı. Aras'ın gönderdiği fotoğrafa bakıyor.
Tamam.
Şu an E- Eren'in yolladığı fotoğrafa geçti.
Ya şu an dakika zaten yetmiş beş falan yani. iki üç dakikaya biter. Siz bilirsiniz ama ben yine açıyorum.
Heh.
Abi sen nasıl bir insan evladısın ya?
Daha yazmamış. Bak ben ne dedim sana? Bak daha yazmamış.
Hayır şu an cümlenin yarısındayım.
Hayır, yazıp yazmamasından değil, her şeye sen niye bu kadar razı olan bir insan evladı sanıyorsun? Ben bunu anlamıyorum.
Abi siz çok katısınız ya.
Abi gece turnuvası oluyor mesela. Tamam mı? on beş dakika geçmiş.
Abi Ömer gay.
Bak bak on beş dakika geçmiş. Normalde beş dakikada hükmen veriyor. Ömer rakip yazayım abi o zaman, dur yazayım şimdi. Hadi, hadi arkadaşlar başarılar.
Hücum preste topu kapıyorum. Adem'e atıyorum. Adem yazıyor. Koçum Adem. Hadi.
Abi?
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler Ömer.
İyi geceler Ömer.
Hadi beyler.
Had a good season, didn't they, Alan, last time out? Here's a new campaign for them, and they'll hope to get the promotion that they couldn't quite manage in the last campaign.
No, and they'll look back at one or two aspects of their play that they can improve on, and if they do manage that, I think they've got every chance of promotion.
Over to Cantona. Quick-witted and quick in his movement too to intercept there.
Olsun, beraber gidelim.
Adem çekinme koşmaktan. Git oradan.
Helal be.
Hadi be.
Valencia. Josep. Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Aferin oğlum benim.
Evet.
Aferin koçum.
And it takes a nick off the player.
Herkes adamıyla oynasın. Mevkisindeki adamla.
Benzema.
Ömer ne olur şu köpek gitsin artık.
Well, they look promising there in that wide area, but the defender's done well.
Aferin Eren.
Dos Santos Oliveira.
Çıktım.
Tamam.
Onur abi.
Tamam tamam kaldım ben.
There's a dangerous feel to this attack.
Let's go.
It's looking good from their point of view.
Adam.
Hadi be.
Lan!
Kaptırma.
Lan ya.
Sakın kaptırmayın.
Good football between these two. Nice passing. Cleared away by the defender.
Güzel.
Tamam oğlum.
Yukarı.
Güzel güzel olsun.
Güzel.
Well, a corner to come
Bravo, bravo.
Ben indiriyorum ha.
Taktik yapalım.
Şunu yapalım. Hasan abi.
Ben indiriyorum diyorum oğlum.
Here comes the corner.
Vur.
Duyulmadı abi.
Gol be.
Abi onu duyulmadı. Bana gelmedi o ses. Kapıya da gitmedi.
Hadi ya. Tamam.
Bana da gelmedi aynen.
Ben de
Looking at that deflection, of course, defenders do get attracted to
Orta sahayı kalabalık tutun.
Bir de abi e, kornerlerde bence C D M'ler geride dursun. Senle İsmail.
Olur.
Normalde öyle yapıyoruz çünkü.
Helal be.
Evet çünkü biz geride Eren'le tek kalıyoruz ikimiz.
Attı. Hadi be.
İyiydi iyiydi iyiydi. İyiydi.
Came in with a challenge. Nice interplay between the two of them. Josep.
Dur, önemli maçım var. Ya dur o ya, önemli maçım var. Dur.
Çok güzel.
İndirdim. Ah be.
Zor attım yani.
Helal be.
Sağ.
Got a bit of menace to it. Here's Cantona.
Adam ortaya gitti.
Beckham.
Çok güzel.
Hadi.
His teammates will thank him for that.
Niye Hasan abi odaklandı ya?
Aslında İsmail abi attı.
Bravo abi.
Üst gidiyor, üst gidiyor, üst gidiyor.
On the attack here. Oh, he's totally, totally done the defender. Defended well.
Bravo abi.
Bravo.
Helal.
Bravo.
Ömer bak ben C D M'yim. Adam beke, beke sana çalım atacak.
direkt bende. Arka direk bende.
Sen ta, çizgi tarafını tutman lazım. Benim de geri tarafı tutmam lazım.
Doğru abi.
Adam senin tarafından çalım attı.
Doğru.
Yerden.
Bravo.
It's broken down, and they'll have to try again.
Çok güzel.
Konuş konuş konuş. Otun.
Good strong tackle. In goes the tackle, and it's a corner because
Beyler dikkat.
Arka direk kim oluyor?
Kaleci engelliyor.
beş numarayı alın, beş numarayı al, beş numarayı al.
Corner swung in.
Tamam.
Helal be.
Great block by the goalkeeper.
Ah!
Oğlum bağırma amına koyayım.
Bağırma be.
Manyak mısın ya?
Valencia.
Buraya atmadım ya.
Hadi be.
Tek kişi.
Aman aman aman.
Tutun benim yerimi ya. Tutun benim yerimi. Pardon beyler ya. Pardon.
Adamların şeyini kabul ettim ya.
Ön direk.
Penaltıdan çıkma. Ben de.
Hayır.
Hadi bizde kalsın biraz top. Alınca yere indirelim topu.
Dale. Baba.
Çok güzel.
Pardon.
Hadi.
Eren topa geliyordum, duramadım ya.
Good attacking play.
Helal be.
Yes.
Aras dur bekle. Bak et.
Bekle bekle aynen.
Eren.
Aferin.
Helal. Sakin.
Bir sus be.
Dale. Anticipated the
Vur gitsin Emir'e doğru. Aynen.
Bravo Emir.
Aha.
Attık.
Superb individual skill.
Aa, acele ettim ya.
Olsun olsun güzel.
Güzel sen de.
Pogba.
Çok güzel.
Sakin.
Dos Santos Oliveira. Well, that pass never looked like reaching its target, and they're away with the ball.
Bravo Fero.
Josep. They've got numbers in this attack, and it looks dangerous.
Çok güzel.
Helal.
It's gone out for a throw.
Çok toplu oynuyorlar ya. Oyunu ele geçirmemiz lazım.
Uzun atacak galiba. Aferin.
Never quite as simple as you think to throw the ball to one of your teammates.
Tek abi. Aynen.
It's
Yakınlaşın. Yakınlaşın.
Let's see what the ref's going to do.
Bana versene. Serhan o şey alsana belki. Hafif hafif ama çaktırma böyle. Adem ben sana aynen oraya Adem. Bir dakika. Emir. Adem. Emir sen hafif kanada git. Çok dur orada. Emir'in arkasına Adem.
It's going well
Yani ceza sahasının içine. Şimdi.
Their supporters. The away players finding it hard in the match, and the fans now getting very frustrated. They think that there is some jiggery pokery going on here.
Bir daha oğlum.
It's uh, predictable, I suppose.
Aynen.
Maybe even the home fans are a little bit unhappy. They want to see their team go for one or two more goals, but that might be a bit of a reckless thing to do now.
Aman, aman, aman.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Kim attı ya?
The poor tackle, but it hasn't done any harm, and they've still got the ball despite the challenge on them. Benzema.
Hayır.
Letting the shot go. He's refused to be beaten here.
Aferin Ömer.
Helal be.
Bravo.
Standing ovation from the fans, and why not?
Al. Benim almam lazım o topu normalde. Adam topu almadı.
That save.
Serhan abi sende.
He's a master at getting his angles right, isn't he, this goalkeeper?
Still chance for something to happen because there's three added minutes.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Biz de. Biz de.
Allah bilerek yapıyor ya. O kadar da götürmüyorum ki.
Sakin Ömer.
Çok güzel.
Nasıl? Hadi be.
Off that pass, and now he's got the ball and a chance to create something.
Geri bende Ömer. Geri bende, ona göre gir.
To beat the keeper.
Yeah, because he is a good goalkeeper.
Lan penaltı zannettim.
Ya.
Dedim penaltı bir şey mi oldu?
Ben de.
Dur dur dur. Se Serhan C D'me gel.
Aa.
Allah'ım böyle bir şey olamaz ya.
Ömer diyor, Batu'ya atıyor.
Ömer diyor, Batu atıyor, bırak bir de adam önünde biliyor musun?
Hızlı çıkmaya çalışırken şu forvete topu üçgenle atmayın artık.
Tam tam Ömer'e tam Ömer'e gidiyordu, son anda yön değiştirdim.
Bak bana bak bana. Bundan sonra kaleci vuruşlarında ben Serhan'la yer değiştireceğim. Tamam mı? Bana doğru at.
Tamam abi.
Ee, ne dedin az önce, ben duymadım. Bana bir şey mi dedin?
Yok yok. Dedim kaleciye Serhan'la ben yer değiştireceğim kaleci vuruşlarında. Bana doğru at şeyi topu. Rakibe uymayalım. Birazcık defansta değil, birazcık ileride güzel pas yaparsak bir tane daha atarız.
Well, the ball
Bence de.
Hadi.
rolling again for the second half at Old Trafford.
Yaso.
Pardon koşacağım sandım sana.
Tamam olsun. Hadi.
And they're still going backwards all the way to the
Arkasına.
Aldım.
goalkeeper. On the move and able to cut out the pass. Played forward, a bit of menace in this attack. Benzema. He's on the move all the time and makes
Adamsın.
Aa nereye vurdu ya?
lots of these interceptions.
Yukarısı bomboş. Vur gitsin Batu.
Tackle goes in. Valencia. Able to cut that out with
Aha.
Yürü be.
um, some sharp movement.
Atın.
He's through here.
Ah.
Çok
Çok iyi be
Atın şunu be.
güzel be.
abim be.
Surely played in the clear.
Bir daha.
Confident goalkeeper.
Allah kahretsin.
Yeah, good hand to turn it aside.
Ah.
Abi.
Save of top class quality, really.
Abim çok güzeldi.
Eyvallah.
He's in the right place, wasn't he?
Yapma dediler.
Pas arka direkt yapmadık bayağı ya.
Eren kaçırma Eren. Yukarıda gidiyor adam.
Kim abi?
Sero sen gitsene pas arka direğe.
Ne yapacağız?
Serhan yok ki.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Berk, Berk sen indir şurada.
Here comes the corner. Dangerous from the flick on.
Ay.
Well defended, not just getting across, he thought quickly as well.
Otomatik. Otomatik gitti ya.
Lan.
Aferin lan.
Chance to go at the opposition with pace. Oh, the
Ömer bravo.
Gerçi üç kişi ya.
counter-attack stopped in its tracks.
Geliyorum camdan.
And he's got the ball away from him with the tackle.
Oha.
Josep. Baba. Emnes. And it's gone out for a throw.
Güzel. Ulan
Ricardo.
Ya Serhan'a attım ben.
Ya oyuna bak.
Kanka.
Baba
Helal be.
stopped emphatically and just as well. The approach play looked
Ya geçmiyor ya salak. Ömer arkana dikkat et bir anda. Arkana dikkat et bir anda.
Benzema. Neatly intercepted.
Sakin at oraya.
Pas yukarı.
Hadi biraz pas.
Got the tackle in.
Tamam. Sakin.
Çok iyi.
Ömer.
Ricardo. Dos Santos Oliveira.
Ömer ben çıkmıyorum.
It's a good cross.
Gol be! Gol be!
Oldu bu gol.
Gerisi bende. Gerisi bende. Rahat bende gerisi.
Basmayın.
Gerisi bende.
Ya şu gollere basmayın.
Lan basmayın.
Hadi beyler. Aynen devam, aynen devam.
Ortaya alın, orta sahayı sıkı tutun. Orta sahayı kalabalık tutun.
Bakın ha- hastalığımızı biliyorsunuz. Gol attan sonra hemen gol yeme. Helal. Keso.
Bizim Fred.
Really to read the
Bak.
Ben düştüm.
Al abi.
Vur bence.
Kenara oralara.
Penaltı aldı.
Olur.
What?
Sakin beyler.
Josep. Benzema.
Yapma, yapma.
Koçum benim, aferin. Çok iyi. Helal.
Abi daha sakin hadi.
Arka direkt.
Direkt bende.
Şu beş numaraya dikkat.
Beyler bir de on beş, beş numara tutsun bir de.
Sakin, sakin, sakin.
Tam yerlerimizi geçelim.
Ya Emir abi atıyorum, nereye gidiyor?
Bunları daha adamlara vermeden başlarsak daha iyi olur.
Beyler adam yüz bin kişinin dışından geçti ya.
Yapma!
Yapmayın.
Kırmızı verdik.
Bende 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 bende. bende.
Aras yine senin attığın toptan geldi gol. Bak oğlum sana diyorum ki yüz kere ya. Ya neyse ya.
Ah be.
Aras ben sana daha az önce söylemedim mi oğlum?
Aynen.
Sakin demedim mi oğlum?
Tamam tamam. Tamam hadi hadi.
Well, he enjoys the responsibility and he took that coolly.
And we restart the game two one. Well, that will be a throw.
Abi.
Bozulmayın, bozulmayın.
X de X var. X var. Sıkıntı yok.
Bu bende.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Vur vur.
Abi birinin aldığı topa niye gidiyorsunuz amına koyayım?
Josep. No reason to stop the game for the referee then, and he's read the play well. And shoots!
Bekle, bekle. Serhan yer değiş. Bekle. At Serhan'ın olduğu yere. Serhan yer değiştirdim. C D M'de yoksun. Geldim. Çok güzel. Emir devam. Az siktir ya.
Oha.
Helal Serhan yardım.
Hemen İsmail abi düşmüş.
Ha, İsmail abi düşmüş.
Vur.
Vur vur.
İsmail düşmüş, Allah kahretsin.
Razısın.
Aha.
Çok güçlü gelmeye başladılar ya.
Abi kontradan yapıştırırız ya.
Tut topu.
Ah be. Çok kaybediyoruz.
Oğlum sakin ol ya. Rahat ol.
Ben müdahale bastım.
on dakika kaldı.
İki kere kıçı dayayıp dönsek.
Adem devam.
Yürü be Adem.
Yaz lan onu.
Adem yaz.
Olsun, olsun oğlum, güzel.
Olsun olsun. Olsun abi.
Geri geri. İki uzun kalsın bir de forvetler. Arkayı sağlam tutun bak, iki kişiyi zaten.
Kesiyorum ya. Yasin abi gel. Gel gel gel.
Lan!
Ah!
Good distance to the clearance then. Well, this is
Lan
seksen ikinci dakika.
Ters ters.
The drama that we're watching here, one goal in it in favour of the home team.
Kaptırma aman.
X be.
Tamam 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 hadi oğlum.
Geçmez ya.
At onu.
Yazdı.
Hadi be. Dalmayın maça.
Önde.
Bas bas lan.
Well,
Ha, tamam.
Sakin.
Helal lan Batu.
Terste
boş abi.
Allah Allah.
Düşür.
Hayır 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 sakin sakin. sakin.
Vur vur vur.
Sakin olun.
Adamsın.
Ömer strese sokma oğlum adamları.
Abi karşı karşıya.
Karşı karşısı ya.
Bitirin maçı, bitirin. Herkes çıkmasın.
Ah aşağı bomboş.
Görmedim abi.
Bravo. Hadi.
İsmail'in yerine bir ya. Emir sen geri gel istiyorsan İsmail'in yerine.
Oha. Of.
At şunu be. Atın atın devam.
Abi abi faul yapma faul yapma.
Herkes geliyor. Ömer aç.
Bitti be.
There it is, the final whistle.
Well, they put a lot of effort in to the pre-season. Now the season started, and joy straight away with an opening day victory.
Yeah, and some teams and some players need three, four, five games to get fully in the stride, but not this.
Of arkadaşlar, çok önemli bir üç puan aldık. Zaten rakibi izlediniz. Nasıl futbol oynadığını, nasıl bir oyun sergilediklerini izlediniz. Ee, gerçekten adamlar e, helal olsun. Şiir gibi top, top oynadılar. Bizim çok fazla pozisyonumuz aslında daha fazla, yüzde yüz gol olarak daha fazla pozisyonumuz var. Ama kim daha iyi oynadı derseniz rakibimiz daha iyi oynadı bence. Ee, yine de e, ben ha, e, iyi oynadığımızı düşünüyorum. dokuz nokta bir ile maçın yıldızı olmuşum. Golüm yok. Bir asistim var. Ee, başarılı pasta, on iki pasla. Ee, Yasin on beş pası birinci. Kaleyi bulan şutum yok. Şut çekmemişiz. Başarılı dribbling ortam yok zaten. Ee, bu şekilde bir maç olmuş. Ee, gerçekten adamlar iyi oynadı. Çift forvet oynamışlar bir de. Helal olsun diyorum. Ee, rakibimizi tebrik ederim. Çok teşekkürler izleyip zaman ayırdığınız için. Bu hafta bu maç bizim için çok ama çok önemli bir maçtı. Ee, haftaya yeni kadromuzla, yani bir hafta ara var Pro Kulüp'te. Ondan sonraki hafta yeni kadromuzla yeniden beraber olacağız. Yeni bir kadro kuruyoruz. Çok güzel bir kadro. Şampiyon olacağımıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Bu e, videonun altında puan durumunu göreceksiniz. Hoşçakalın. Bay bay.